Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Hoca. Genel tekrar videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. En son Türk İslam Tarihi adında bir başlıkta kalmıştık ve başlığımız neydi? Karahanlar'dı. Karahanlar Ö S Y M tarafından çok sevilen bir başlıktır. Sürekli soruluyor arkadaşlar, dikkat edelim. Karahanlar Türk İslam tarihini başlatan çok önemli bir devlettir arkadaşlar, dikkat edelim. Şimdi gelelim. Karahanlar deyince aklımıza ne gelecektir? Arkadaşlar sizlerin en çok karıştırdığı başlıklar var. Hocam İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu hangisi? Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti hangisi? Tarihte İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti hangisi? Bunları daha iyi öğrenmeniz için sizler için tahtaya yazdım ve tahtadan teker teker işleyelim. Arkadaşlar Karlukları görüyoruz. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur arkadaşlar, dikkat edelim. Hatta Talas Savaşı'nda Abbasilere yardım eden de boy hangisiydi? Karluklarda dikkat. Hocam Karahanlar. Karahanlar Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Bakın şurada kutucuk içine alıyorum. Lütfen dikkatlice dinleyin. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti kimmiş? Karahanlar önemlidir. İtil Volga Bulgarları diğer başlığımız. Hocam bu da tarihte İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Yani Türk İslam tarihinde ilk kez Müslümanlığı kabul eden devlet kimdir? İtil Volga Bulgarları arkadaşlar, dikkat edelim. Bunlar önemlidir. Şimdi gelelim arkadaşlar Karahanlara. Karahanlar deyince şu başlığı unutmayın arkadaşlar. Bunlar Uygur Devleti'nin devamıdır. Tekrar ediyorum. Karahanlar Uygur Devleti'nin devamıdır ve bu devletin kurucusu kim? Bilge Kül Kadirhan'dır. Başkentleri neresi? Balasagun. Bakın Uygur Devleti'nin başkenti neresiydi? Balasagun'du. Karahanlı Devleti'nin başkenti de neresiydi? Balasagun. Demek ki Karahanlılar kendinden önceki Türk devletlerini, yani kendinden önceki Türk devleti olan Uygurların devamı olarak kabul ediyoruz. Tamam? Arkadaşlar Karahanlar deyince de en parlak dönemini kimin döneminde yaşamıştır? Yusuf Kadir Han döneminde yaşamıştır. En parlak dönem bu dönemdir. Hocam Saltuk Buğrahan döneminde Karahanlar ne yapmış? İslamiyet'i kabul etmiş. Saltuk Buğrahan İslamiyet'i kabul ediyor. Abdülkerim adını alıyor. Tekrar ediyorum. Karahanlar İslamiyet'i Saltuk Buğrahan döneminde kabul ediyor. Saltuk Buğrahan İslamiyet'i kabul edip Abdülkerim adını alıyor arkadaşlar. Dikkat.
Karahanlar deyince Türk İslam tarihinin ilk yazılı eserleri aklınıza gelsin. Mesela Kutadgu Bilig, yazarı kim? Yusuf Has Hacip. Devlet adamlarına devlet nasıl yönetilir? Onlar hakkında bilgi veren çok değerli bir eserdir. Aynı zamanda Kutadgu Bilig bizim siyasetname özelliğimizi de gösteriyordu arkadaşlar. Dikkat. Divanu Lugatu Türk, Kaşgarlı Mahmut'tur yazarı. Araplara Türkçeyi öğretmek ve Türkçenin de en az Arapça kadar zengin bir dil olduğunu Araplara öğretmek amacıyla Divan-ı Lugat-ı Türk yazıldı. Lugat'ın kelime anlamı neydi? Sözlük. Divan-ı Lugat-ı Türk'ün yazarı kimdi? Kaşgarlı Mahmut. Hocam Divan-ı Hikmet. Divan-ı Hikmet'in yazarı kim? Hoca Ahmet Yesevi. Dikkat edin. Bir eser daha var. Atabetül Hakayık. Atabetül Hakayık'ın da yazarı kim? Edip Ahmet Yükneki. Bakın bu bilgiler önemli. Türk İslam tarihinin ilk yazılı eserleri arkadaşlar kim varmıştır? Karahanlar varmış. İlk kervansaray örneklerini, kervansaraya ne diyorduk? Ribat. Örneklerini veren kim? Karahanlar. Kervansaray konaklama, barınma, e, karakol faaliyetlerinde bulunan çok önemli merkezde. Yani tüccarlar kervansaraylarda ne yapıyordu? Hem barınıyordu, hem konaklıyordu, hem de karakol faaliyetleri vardı arkadaşlar kervansarayda, dikkat. Hocam Karahanlar ilk medrese örneklerini vermiştir ve bu medreselerde burslu sistemini kurmuşlar. Dikkat edelim. Tamam. Önemli olanlar bunlardır. Hocam bir ifade de var. İlk kez gulam sistemini kuran kimdir? Karahanlar. Bu bilgiyi bazen Karahanlar, Gazneliler alıyorlar arkadaşlar. Dikkat. Ama e, çok araştırdım arkadaşlar. İlk kez gulam sistemini kuran kimdir? Karahanları kabul edelim. Bu sistemi geliştiren kimdir? Gazneliler diyelim. Tamam. Şimdi hocam Karahanlar ikiye ayrılacaktır. Mesela Doğu, Doğu ve Batı olmak üzere Doğu'ya kim son verecektir arkadaşlar? E, Karahitaylar. Batı'daki Karahanlara kim son verecektir? Harzemşahlar son verecektir. Diğer önemli devletimiz kim? Gazneliler. E, Gazneliler deyince hepinizin aklına tabii ki kim geliyor? Gazneli Mahmut geliyor. Ama arkadaşlar şunu karıştırmayalım. Gazneli devletinin kurucusu kimdir diye sorulursa Alp Tigin diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Gazneli devletinin kurucusu kimmiş? Alp Tigin. Hocam Gazneli devleti nerede kuruldu? Afganistan'ın Gazne şehrinde kuruldu. Hocam bu devlet ismini nereden alıyor? Kurulduğu yerden alıyor. Bakın Ö S Y M bu tarzda enteresan bir soru sorabilir. Dikkat edin.
Aşağıdaki Türk devletlerinden hangisi ismini kurulduğu yerden alır? Aşağıdaki Türk devletlerden hangisi ismini kurucusundan alır? Yani bu tarzda soru çıkabilir. Gazneliler ismini nereden alıyor? Kurulduğu yerden alıyor. Dikkat edelim. Hocam Afganistan'ın Gazne şehrinde kuruluyor ve kurucusu kim? Alptigin. En parlak dönem kimin dönemi? Gazneli Mahmut. Gazneli Mahmut deyince aklımıza ne gelecektir? Hindistan'a on yedi seferi var ve Hindistan'da kast sistemini zayıflatan çok değerli bir hükümdarımızdır. Gazneli Mahmut Abbasi halifesini Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtarmış ve Türk İslam tarihinde sultan unvanını kullanan ilk hükümdarımız kim? Gazneli Mahmut. Tekrar ediyorum. Türk İslam tarihinde sultan unvanını kullanan ilk hükümdarımız kim? Gazneli Mahmut. Tamam arkadaşlar, dikkat. Gazneli Mahmut Biruni için ne diyordu? Sarayımın en değerli hazinesi. Ve bu adam bilim adamlarına da gerçekten çok değer vermiş ve bu dönemde çok değerli bilim adamları yetişmiştir. Bunlardan bir tanesi de kim? Biruni'dir. Asarül Bakiye adında eseri var arkadaşlar. Dikkat edelim. Gaznelilerin resmi dili Farsça, bilim dili Arapça ve saray dili nedir arkadaşlar? Türkçedir. Bu da Gazneli'de kültürel birliğin oluşmasına engel olmuştur. Ve Gazneliler çok uluslu olduğu için de yıkılmışlardır arkadaşlar. Yani çok uluslu olan devletler biliyorsunuz ömürleri ne oluyor? Kısa süreli oluyor. Hocam Gaznelilerin Büyük Selçuklu Devleti ile yapmış olduğu Nesa, Seras ve Dandanakan savaşları var. Bizler için önemli olan savaş hangisi? bin kırk Dandanakan Savaşı. Bir tarafta Büyük Selçuklu Devleti var. Diğer tarafta kim var? Gazneliler var. Savaşı kim kazanıyor? Büyük Selçuklu'nun başında bu dönemde Tuğrul Bey. Gazneli'nin başında kim var? Evet, cevapları alıyorum sanki. Sultan Mesut var ve savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazanacaktır. Gazneliler ne yapacaktır? Dandanakan Savaşı'nı kaybedecektir. Dandanakan Savaşı'nı kaybeden Gazneliler yıkılma sürecine girecek ve Dandanakan Savaşı'yla Büyük Selçuklu Devleti resmi olarak kurulurken Gazneliler ne olacaktır? Yıkılma sürecine girecektir. Hocam Dandanakan Savaşı'na dikkat edin. Bakın Gazneliler yıkılmadı. Ne oldu? Yıkılma sürecine girdi. Gaznelileri kim yıktı diye sorulursa Afganistan'ın yerli halkı bin yüz seksen yedi yılında ne yapmıştır arkadaşlar? Gaznelileri yenilgiye uğratıp ve Gaznelileri yıkacaktır arkadaşlar. Dikkat! Gaznelileri kim yıktı? Tekrar ediyorum, Gurlular.
Hocam gayrimüslimlerden oluşan Gulaman Saray ordusunu kurmuşlar. Dedik zaten ilk kez gulam sistemini kuran Karahanlar, geliştiren kim? Gazneliler arkadaşlar. Dikkat. Evet. Bu dönemde Utbi'yi de unutmayalım. Utbi Gazneliler döneminde yaşamış çok değerli bir tarihçi. Tarihi Yemin adında eseri var. Bu coğrafyada İbn Sina da yaşamış arkadaşlar. İbn Sina El Kanunu Fil Tıp adında tıp kitabı var. Bu adam e, Avrupa dünyasında Avicenna, Avicenna olarak biliniyor ve bu adamın kitapları Avrupa'da bin sekiz yüz altmış sekiz yıllarına kadar okutulmuştur arkadaşlar. Dikkat edelim. Hocam Karahanlar ve Gaznelilere geçtik. Bir diğer başlığımız da Mısır'da kurulan Türk devletleri olsun. Mısır'da kurulan Türk devletleri deyince aklımıza ne gelsin? Teker teker sayıyoruz. Herkes parmaklarıma bakıyor. bir. Tolunoğulları. iki. Akşitler ya da İşitler. üç. Eyyubiler. dört. Memlükler. Tekrar ediyorum. M S Ü sınavında arkadaşlar İşitler soruldu. Bu sefer de belki Eyyubiler ya da Memlükler sorulacak. Dikkat! Mısır'da kurulan ilk Türk devletimiz kimdi? Tolunoğulları. İkincisi Akşitler ya da İşitler. Üçüncüsü Eyyubiler. Dördüncüsü de kim? Memlükler. İlk başlığımız nedir? Tolunoğlu. Tolunoğlu devletinin kurucusu kim? Tolunoğlu Ahmet. O zaman devlet ismini kimden alıyormuş? Kurucusundan alıyor. Bakın, Tolunoğlu devletinin kurucusu kim? Tolunoğlu Ahmet. O zaman devlet ismini kimden alıyormuş? Kurucusundan alıyor. Hocam bunların başkenti neresi? Kahire. Yani başkent Kahire arkadaşlar. Dikkat edelim. Hocam bunlar halkı Arap, yöneticileri Türk. E, halk Arap, yönetici Türk olduğu için de e, kültürel birlik yok arkadaşlar. Yani bir çatışma var. E, bu da bu devletin kısa sürede yıkılmasına neden olacaktır. Maristan adında hastaneler yapmış. Hocam hastane kimin için vardır? Halk için vardır değil mi? O zaman halk için yapılan her şeye ben ne diyeceğim? Sosyal devlet anlayışı diyeceğim. Demek ki Tolunoğlu Ahmet sosyal devlet anlayışına önem göstermiş mi? Tabii ki göstermiştir. Arkadaşlar dikkat edin, sulama kanalları da inşa etmiş tarımsal faaliyetleri gerçekleştirmek için. Tolunoğlu Devleti'ne kim son vermiş? Abbasiler son vermiş. Diğer başlığımız da kim olsun? Akşitler olsun ya da İşitler. M S Ü sınavında soruldu arkadaşlar. Yakın tarihte dikkat. Bu devletin kurucusu kim? Muhammed bin Togaç. Başkent neresi? Fustat. İşitler deyince aklımıza şu gelsin. Hicaz bölgesine sahip olan ilk Türk İslam devletidir. Tekrar ediyorum. Hicaz bölgesine sahip olan ilk Türk İslam devleti kim?
İŞİD'lerdir arkadaşlar. Dikkat. Hicaz nereyi kapsıyordu? Mekke, Medine, Taif, Hayber coğrafyasını kapsıyordu. Dikkat. Hocam IŞİD'lere kim son vermiş? Fatimiler son vermiştir. Fatimiler kimdi? Kendilerini Hazreti Fatma'nın soyundan geldiğini iddia ediyorlardı ve bu Fatimiler IŞİD'leri ne yaptı arkadaşlar? Yenilgiye uğratıp yıktılar. Evet arkadaşlar, diğer başlığımız hangisi? Eyyubiler. Eyyubiler bu sene sınavda çıkabilir arkadaşlar. Dikkat. Neden? Çünkü yakın tarihte arkadaşlar IŞİD'leri sordular. Yani Akşitleri sordular. Bu senede neden olmasın Eyyubileri sorabilirler. Dikkat. Arkadaşlar Eyyubiler deyince aklımıza ne gelecektir? Kurucusu Salahaddin Eyyubi. Devlet ismini kimden alıyor? Siz söyleyin. Evet. Cevapları alıyorum sanki ismini kurucusundan alıyor. Hocam bu da Mısır'da kurulan kaçıncı Türk devleti oldu? Üçüncü Türk devleti oldu. Selahaddin Eyyubi deyince bu dönemde Haçlılarla üçüncü Haçlı seferleri yaşanıyor ve Kudüs'ü Haçlardan aldığı için ve bu dönemde Hıttin Savaşı yaşanacaktır. Tekrar ediyorum. Selahaddin Eyyubi döneminde üçüncü Haçlı seferleri yaşanıyor ve bu savaşın adı Hıttin Savaşı. Hıttin Savaşı'nı kim kazanıyor? Selahaddin Eyyubi kazanıyor ve Kudüs'ü Haçlardan alıyor. Kudüs Fatih olarak da biliniyor. Selahaddin Eyyubi, dikkat edin. M E B kitaplarında bulduğum bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Mehmet Akif Ersoy, milli şairimiz Selahaddin Eyyubi için ne diyor? Şarkın en sevgili sultanı. Dikkat! Mehmet Akif Ersoy'un şarkın en sevgili sultanı dediği hükümdar kim? Selahaddin Eyyubi sorulur. Dikkat! Hocam Eyyubiler önemlidir. Dikkat edin. Eyyubilere kim son vermiş? Memluklar son vermiş. O zaman diğer başlığımız kim olsun? Memluklar olsun. Memluklar deyince aklımıza ne gelecektir? Mısır'da kurulan dördüncü Türk Devleti, kurucusu kim? İzzettin Aybek. Hocam Yavuz Fatih Sultan Mehmet döneminde biliyorsunuz Hicaz su yolları sorunu neticesinde Osmanlı ile Memlük ilişkileri bozuldu. Daha sonra Cem Sultan olayı var. Cem Sultan'ın Memlüklere sığınması Osmanlı Memlük ilişkilerini bozacaktır. Ve bu ilişkilerin bozulmasına en son darbeyi kim vuracaktır? Yavuz Sultan Selim vuracaktır. Yavuz Sultan Selim'in meşhur Mısır seferi var. Mısır seferine çıkacaktır. Ve bin beş yüz on altı Mercidamık, bin beş yüz on yedi Ridaniye savaşlarıyla Yavuz Sultan Selim ne yapacaktır? Memlükleri yıkacaktır. Yıkılan Memlükler ne olacaktır? Halifelik Osmanlı'ya geçecektir. Hocam şöyle bir ifade gelebilir, dikkat edelim. Memlükler hiçbir zaman halifelik gücünü kullanmadı.
Tekrar ediyorum. Memlükler hiçbir zaman halifelik gücünü kullanmadı. Osmanlı halifeliği Memlüklerden değil Abbasilerden aldı. Hocam Abbasiler ne alaka? İlhanlı Devleti bin iki yüz elli sekiz yılında Abbasi Devleti'ni yıkarken Abbasilerin son halifesi kime sığınmıştı? Memlüklere sığınmıştı. Ve Memlükler hiçbir zaman halifelik unvanını kullanmadılar. Sadece halifelik koru-, koruyordu. Ama Osmanlı Devleti Memlükleri yıktığı için de artık Abbasilerin koruyuculuğunu kimse üstlenmedi ve otomatikman da halifelik kime geçti? Osmanlı'ya geçti. Ö S Y M bana şöyle bir soru soracaktır illaki. Diyecek ki Osmanlı halifeliği kimden aldı? Abbasilerden mi, Memlüklerden mi? Siz ne diyeceksiniz? Abbasilerden aldı diyeceksiniz. Memlüklerin yıkılmasıyla da ne olacaktır? Kutsal emanetler Topkapı Sarayı'na gelecektir. Hocam kutsal emanetler nedir? Peygamber Efendimizin ırkayı şerif, kılıcı değil mi? Ayak izleri, bunlar kutsal emanetler olarak biliniyor. Topkapı Sarayı'na geliyor. Osmanlı tarihinin ilk halifesi de kim olacaktır? Yavuz Sultan Selim olacaktır arkadaşlar. Dikkat. Osmanlı'nın ilk halifesi kim? Yavuz Sultan Selim. Son halifesi kim? Abdülmecit. Bahsedeceğiz bu adama. Hocam halifelik Osmanlı'ya geçti ve Osmanlı'nın da teokratik gücü ne oldu arkadaşlar? Arttı. Teokratik neydi? Din ve devlet işlerinin beraber yönetilmesiydi. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar. Diğer başlığımız Büyük Selçuklu Devleti. Büyük Selçuklu Devleti arkadaşlar önemli, dikkat edelim. Bazı tarihçiler Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucu, kuruluşunu bin otuz yedi, bazıları da bin kırk Dandanakan Savaşı'nı kabul ediyor. Siz hangisini kabul ederseniz kabul edin. Ama yıkılış tarihi kesindir, bin yüz elli yedidir arkadaşlar. Tamam. Hocam Büyük Selçuklu Devleti deyince aklımıza kim gelsin? Kurucusu gelsin. Kurucusu kim? Selçuk Bey. Devlet ismini kimden alıyor? Kurucusundan alıyor. Artık mantığını kavradık. Hocam bu devletin başkenti neresi? Değişiyor. Cent, Nişabur, Merv değil mi arkadaşlar? İsfahan, Hamedan, Merv, bunlar Büyük Selçuklu Devleti'nin neydi? Başkentleriydi arkadaşlar. Dikkat. İlk başkenti. Şöyle bir soru gelebilir. Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk başkenti neresidir? Cent'tir. Hocam Selçuk Bey ölecektir ve çocuklar arasında taht mücadelesi yaşanacaktır. Arslan Yabgu devletin başına geçecektir. Bu dönemde Gazneli Mahmut'la bir görüşmesi var. Maveraünnehir görüşmesi ve bu görüşmede Arslan Yabgu ne olacaktır? Kalincar Kalesi'ne hapsedilecektir ve daha sonra da devletin başına Mikail'in çocukları olan Mikail'in çocukları olan Tuğrul Bey ve Çağrı Bey devletin başına geçecektir.
Çağrı Bey Batı'yı keşifler için arkadaşlar Anadolu'ya doğru gelecek ve Anadolu'yu çok beğeniyor. Çağrı Bey Anadolu'daki Türkleri nereye, şey Orta Asya'daki Türkleri nereye doğru getirecektir? Anadolu'ya doğru getirecektir. Hocam Büyük Selçuklu Devleti Anadolu'ya doğru gelmeden önce ilk başta en büyük rakipleri vardı. Kimdi o? Gazneliler. Gaznelilerle Nesa, Serası, Dandanakan savaşları yaşandı ve bu savaşları Büyük Selçuklu Devleti kazandı. Özellikle Dandanakan Savaşı'yla Büyük Selçuklu Devleti resmi olarak kurulacak, Gazneliler ne olacaktır? Yıkılma sürecine girecektir. Hocam daha sonra Büyük Selçuklu Devleti'nin Bizans'la karşı karşıya getiren bir savaş olacaktır. Pasinler, Erzurum Pasinler'de Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında bin kırk sekiz yılında Pasinler Savaşı yaşanıyor. Bu savaşı da yine Büyük Selçuklu Devleti kazanacak. Gürcü Kralı Liparit ne olacaktır? Pasinler Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti'ne esir düşecektir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaş Pasinler Savaşı ve Pasinler Savaşı'nda Gürcü Kralı Liparit ne oldu bana? Esir düştü. Arkadaşlarıma söyleyeyim. Bunu da bilin. Bu dönemde Tuğrul Bey'in bin elli beş yılında Bağdat Seferi var. Hocam neden Bağdat Seferi'ne çıktı? Çünkü bu dönemde Abbasi halifesi neydi? Şii Büveyhioğullarının baskısı altındaydı. Tuğrul Bey de bu fırsatı ne yaptı? Hemen kullandı kendi lehine. Abbasi halifesini Şii Büveyhioğullarının baskısından kurtardı ve Abbasi halifesi bu başarısından dolayı Tuğrul Bey'e ne dedi? Sen doğunun ve batının sultanısın bundan sonra. Şimdi gelelim. Tuğrul Bey doğunun ve batının sultanı unvanını aldı. İslam dünyasında bu adamın saygınlığı arttı mı, azaldı mı? Tabii ki ne oldu? Arttı. Ö S Y M amcamız kafamızı karıştırmayı çok sever arkadaşlar. Dikkat edin. Osmanlı, bak Osmanlı diyorum pardon. Türk İslam tarihinde ilk sultan unvanını kullanan kim? Gazneli Mahmut. Doğru mudur? Hocam Türk İslam tarihinde Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını alan kim? Tuğrul Bey'dir arkadaşlar. Dikkat. Bu bilgi de önemlidir. Şimdi gelelim. Arkadaşlar Tuğrul Bey maalesef erkek çocuğu yok. Çağrı Bey'in erkek çocuğu var ve bu dönemde Çağrı Bey'in erkek çocuğu olan Alparslan devletin başına geçecektir. Alparslan deyince aklımıza ne gelecektir? Tabii ki ilk olarak Malazgirt geliyor ama Malazgirt'ten önce bir gelişmesi var. Sultan Alparslan bu dönemde Doğu Anadolu'ya doğru seferler yapıyor ve Doğu Anadolu'da Kars coğrafyasına geliyor ve bin altmış dört yılında Kars Ani'yi fethediyor. Bakın dikkat edin. Sultan Alparslan bin altmış dört yılında Kars Ani'yi fethediyor ve bu başarısından dolayı Abbasi halifesi Sultan Alparslan'a ne demiş? Ebul Feth, sen fetihlerin babasısın demiş. Tamam mı arkadaşlar?
Fetihlerin babası unvanı alan kim? Sultan Alparslan'dır. Şöyle bir bilgi de güncel olarak karşımıza çıkar. Anadolu'da ilk Anadolu'da Türklerin yapmış olduğu ilk cami neresidir? Kars Ani'de Ebu Menuçer Camii. Arkadaşlar bu bilgi güncel olarak çıkabilir. Bakın Sultan Alparslan Kars Ani fethediyor ve Kars Ani fethettiği zaman burada bir cami inşa ediliyor. Ve bu caminin adı da ne oluyor? Ebu Menuçer Camisi oluyor. Anadolu'da inşa edilen ilk Türk camisidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Türklerin Anadolu'ya akınları Bizans'ı rahatsız ediyor ve bu dönemde Bizans İmparatorluğu'nun başında kim var? Genç ve dinamik olan bir komutan Roman Diyojen. Roman Diyojen arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti ile Muş'un Malazgirt ilçesinde Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya kalıyor. Ve iki taraf arasında Malazgirt Savaşı yaşanıyor. Bir tarafta Büyük Selçuklu Devleti, diğer tarafta Bizans ve savaşı kim kazanıyor? Büyük Selçuklu Devleti kazanıyor. Bu savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazandığı için Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor. Malazgirt Savaşı da zaten nedir? Yurt açan savaş olarak da biliniyor. Aynı zamanda birinci Türk Beylikleri dönemi de başlıyor. Dikkat! Hocam birinci Türk Beylikleri hangisi? Kodlaması nedir? D D Smaç. Tekrar ediyorum. D D Smaç arkadaşlar dikkat. D harfi Danışmentler, diğeri Dilmaçoğulları. Saltuklar, Mengücekler, Artuklar, Çakabeyli. Çam Satta diye kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza gelirse. Hocam şunu da bilin. Birinci Türk Beyliklerinde oğulları olan sadece bir beylik var. Dilmaçoğulları. Bitlis civarında kurulmuş. Ama ikinci Türk Beylikleri biliyorsunuz Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulacak. Hepsi oğullarıdır. Mesela Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Karasioğulları, Dulkadiroğulları, Ramazanoğulları gibi gibi. Yani bu ikinci Türk Beylikleri hep oğullarıyla başlar. Birinci Türk Beyliklerinde sadece kim var? Dilmaçoğulları var. Sen Dilmaçoğullarının birinci Türk Beylikte olduğunu biliyor musun? Evet biliyorum. O zaman karıştırmıyorsun. Şunu da bilin arkadaşlar. Sultan Alparslan vefat edecektir ve devletin başına kim geçecektir? Melikşah geçecektir. Melikşah Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi ve bu dönemde maalesef Batini terör örgütleri ortaya çıkacaktır. Hasan Sabbah'ın kurmuş olduğu ve bu Batini terör örgütü arkadaşlar ne olacaktır? Büyük Selçuklu Devleti'ne içten zarar verecektir. Yani bunlara haşhaşiler de deniliyor arkadaşlar. Dikkat! Ve bunlar Büyük Selçuklu Devleti'nde ileri gelen devlet adamlarını öldürülecektir, öldürecekler ve Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında Rol oynayacaklardır. Ee, şöyle bir soru da gelebilir. Ee, Sultan Alparslan'ın e, veziri kimdi? Nizam-ı Mülk'tü. Nizam-ı Mülk döneminde, yani Sultan Alparslan döneminde Nizamiye medreseleri açılıyordu. Nizamiye medreseleri kimin döneminde yaygınlaşıyordu? Ee, Sultan Melikşah döneminde yaygınlaşıyordu arkadaşlar. Dikkat edelim. Sultan Melikşah biz ne olarak biliyoruz? Sultan-ı Azam, Büyük Sultan. Tamam arkadaşlar, bu lakabı önemlidir. Hocam Melikşah'ın ölümüyle Büyük Selçuklu'da taht kavgaları yaşanıyor ve bu döneme ne diyoruz? Fetret devri diyoruz arkadaşlar. Yani oğulları Berkyaruk, Mehmet Tapar, Sancar arasında ne yaşanmış? Taht kavgaları yaşanmıştır. Dikkat edelim. Büyük Selçuklu Devleti. Ee, hocam Büyük Selçuklu Devleti'nin e, yıkılmaktan kurtaran bir adam var. Sultan Sancar. Ee, Sultan Sancar da Melikşah'tan sonra parlak dönemini yaşattırmaya devam ediyor. Fakat bu adamın talihsizliği şu oluyor. Bu dönemde Karaytaylar denilen Moğol kabilesi var. Karaytaylarla Büyük Selçuklu Devleti arasında bin yüz kırk bir Katvan Savaşı yaşanıyor ve bu savaşı kim kazanıyor? Karaytaylar kazanıyor ve Büyük Selçuklu Devleti kaybediyor. Biz Karaytaylarla yapmış olduğumuz Katvan Savaşı'nı kaybettiğimiz için de devlet olarak ne oluyoruz arkadaşlar? Yıkılma sürecine giriyoruz. Hocam Büyük Selçuklu Devleti biliyoruz İran coğrafyasında kurulmuş bir devlet ve İran coğrafyasında kurulduğu için devlet dairelerine sürekli İranlı kişiler geliyordu. Bu da e, Türkmenlerin devlete küseceği anlamına geliyordu. Türkler, e, Türkmenler devlete küstüğü için de isyan edecektir ve bu dönemde Oğuz isyanı da yaşanacaktır ve Oğuz isyanıyla da bu devletin ne olacaktır arkadaşlar? Yıkılacaktır. Büyük Selçuklu Devleti neden yıkıldı diye Ö S Y M bana sorarsa ne diyeceğim? Ee, Hasan Sabbah'ın kurmuş olduğu Batinilik tarikatı, e, Abbasi Devleti'nin e, Büyük Selçuklu Devleti'ne karşı kötü propagandaları vardı, olumsuz propagandaları vardı. Hocam bir de e, Türkmenlerin devlete küstürülmesi diyebiliriz. Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra yerine kim kuruldu? Anadolu'da Anadolu Selçuklu Devleti, Irak'ta Irak Selçukluları. Hocam İran'da İran Selçukluları, Suriye'de Suriye Selçukluları arkadaşlar. Yani dört tane. Tekrar ediyorum. Anadolu Selçukluları, Irak Selçukluları, İran Selçukluları ve Suriye Selçukluları arkadaşlar. Atabeylikler de var. Atabeyliklerin e, sorulacağını düşünmüyorum. Ama şunu bilin yeterlidir arkadaşlar. Salgurlar Fars, Börüler Şam, Zengiler Musul coğrafyasında kurulduğunu bilin. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım anlattıklarımız sizlere fayda sağlamıştır.
Yusuf Çaylar Kainat Tarihi adında YouTube kanalımız var. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun. YouTube kanalımıza abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.